Bir de burada bir ayet okumuştuk. Abdurrahman Hoca ile vakfımızın müdürü, emekli müftü Abdurrahman Hoca ile işte yanımda oturan Enes Hoca orada okuduğum ayet-i kerime ile ilgili biraz daha izahat verilmesi gerektiğini söylediler. Bize peki dedik. Burada şu var, ehli kitabın İsa'ya inanmaları herkesin Kur'an'a inanmasını gerektirir şeklinde bir ilgi kurdunuz. Bu ilgiyi nasıl kurdunuz? Ben tam yaptığımı zannediyorum ama demek ki eksik yapmışım. Şimdi tutup da buranın büyük hocaları bu iş anlaşılmadı dediyse artık gerisini varın düşünün. Burada herkesin inancını göstermesi için eşhedü dediğini anlatmıştık. Yani eşhedü en la ilahe illallah, ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Buna şahitlik etmek kolay çünkü her insan her gün Allah'ın varlığıyla, birliğiyle ilgili kendine göre birçok delil görür. Ve bu konudaki kanaati her zaman yenilenir. Her zaman yenilenir. Ölünceye kadar sık sık bu kanaatini yeniler. İşte bu olaya Elestü bi Rabbikum olayı deniyor Kur'an-ı Kerim'de. <clears throat> Yani Allahü Teala her vesileyle kendisinin varlığını güçlü bir şekilde insana hissettirir. Kişi içinde hisseder bunu. Dolayısıyla eşhedü en la ilahe illallah demek kolay. Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim. Allah'tan başka herhangi bir şeye ilahlık özelliği veren insanlar bu konuda hiçbir delile dayanmazlar. İnsanların büyük çoğunluğu kendini Allah'la bir tutar. Yani Allah'ın emirlerini şöyle tartar, hoşuna giderse alır, gitmezse almaz. Bu kendisini Allah'la eşitlemektir.
Ve bu kendini de Tanrı yapmış olur. Ona desen ki sen şimdi Allah'la eşit misin? Ha haşa, estağfurullah, öyle şey mi olur falan der de yaşayış öyle değildir. Bazıları da bir kısım insanları, ruhanileri, işte çeşitli varlıkları bir şekilde Allah'la eşit özelliklerde görürler ve onlara da Allah gibi önem verirler. Ama bunların hepsi esas olanın Allah olduğunu bilirler. Bu müşrikliğin hiç doğru şey olmadığını çok çok iyi bilirler. Ondan dolayı müşriklerin tamamı şirki reddederler. Vallahi Rabbina ma kunna müşrikin. Rabbimize yemin olsun biz müşrik değiliz. E peki senin bu halin ne? İşte ondan dolayı